Aylar önce Amazon'da satış yapan, özellikle online arbitraj yapan satıcıların ürün bulma sorununu çözen bir yazılım geliştirmiştim. Keepa grafikleri, Keepa verilerini ve karlılıkları tek ekranda gösteriyordu. Şimdi bu süreci deneyimleyen değerli kullanıcımız Mert'ten birkaç cümle dinleyelim.
Merhabalar, ben Mert. Yaklaşık iki senedir Amazon camiasında F B A iş modelini devam ettiriyorum. Ee, ürün araştırmak çok vaktimi alıyordu. Ta ki e, Mustafa hocamın güzel Excel ile karşılaşana kadar. Açıkçası Excel çok fazla işimi kolaylaştırdı. Çünkü ürün araştırırken çok vakit harcıyordum. Fakat bu Excel sayesinde Keepa'dan dataları çekerek U S A to U K, U S A to Canada şeklinde veyahut da satacağınız ülkeyi, hedeflerini, kaynak bilgilerine girerek, e, detaylı bir şekilde tek bir Excel içerisinden çok fazla ürüne ulaşabiliyorsunuz. Şu şekilde göstermek gerekirse U S A'den U K'ye araştırdığım ürünler, ürünlerin asinleri, isimleri, fiyatları, aldığım ve satacağım fiyatları ve Keepa dataları bu şekilde. Buradan ürünleri araştırarak bu şekilde kısa bir, e, vakit harcayarak tüm ürünlere daha hızlı bir şekilde erişebiliyorsunuz.